Merhaba arkadaşlar, ben Arda.
Ben Emre.
Bugün sizlerle bir şey çekeceğiz işte, kanalımızın ilk videosu olarak böyle yapmak, vlog çekeceğiz.
Vlog çekeceğiz.
Arkadaşlar Minecraft, George yani Clash of Clans, Legends of Legends, Bomb Pitch, Boss olacak yani, bayağı bir şey olacak arkadaşlar. Şu an niye onları çekemiyoruz? Çünkü ekran kaydediciyi daha açmadık.
Evet arkadaşlar, biz eskiden de onları çekiyorduk.
Aynen.
Ekran kaydedicimizi kaydetmiştik de özür dileriz.
Kaybettik sonra.
Arkadaşlar.
Sonra arkadaşlar ben format atmak zorunda kaldım. Kanalda gitti. Eski kanalımız, bayağı bir video çekmiştik. Kanalda gitti. Sonra şey de gitti. Ekran kaydedici de gitti. Bir sürü oyun yükledim daha yeni. O yüzden arkadaşlar devamını isterseniz like atın. Emre de ara sıra yanımda olacak. Doğuş da olacak Minecraft oynarken.
Evet arkadaşlar, Doğuş benim abimdir.
Evet arkadaşlar.
Biz de kuzeniz.
Aynen. Devamını istiyorsanız arkadaşlar yapın. Bir de Minecraft sadece Doğuş'ta çekmeyebilirim. Sadece kendim de çekebilirim. Hem de
Evet arkadaşlar, bizim işimiz belli olmayabilir. Ama siz yine de bizim kanalımızı açabilirsiniz.
aynen yani. Her zaman yan yana olmuyoruz arkadaşlar. Her zaman
Sihirbazlıkla başlayabiliriz.
arkadaşlar olmuyor çünkü böyle şeyler. Çünkü her zaman yan yana gelemiyoruz. Ben bazen evimde oluyorum.
Arkadaşlar biz arada sırada sihirbazlık da çekiyoruz yani.
Aynen, sihirbazlık çekmeye çalışacağım.
Bugün size bir tane çekerim ben.
Tamam, birazdan çekeriz.
Sihirbazlık.
Şimdi bu video
Ama arkadaşlar bu videoda çekmeyeceğiz. İsmini sihirbazlık gösterisi 2 diye katacağız.
gösterisi 2 ya da 1.
Siz 2'yi yazın, çıkar zaten arkadaşlar.
Arkadaşlar bay bay.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.